Merhabalar sekizinci sınıf portakallarım, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte L G S hazırlık videolarının yanında birinci dönem ikinci yazılımız olan fen sınavına çalışalım istedim. Birlikte bir yazılı örneğine bakacağız ve onun yanında konuları tekrar edeceğiz. Ondan önce hemen şu yukarıya tıklayarak kanalıma abone olabilirsin ve hala beni Instagram'da takip etmiyorsan onu da şuradaki butona basarak hemen takibe alabilirsin. O zaman bence hiç vakit kaybetmeyelim ve hızlıca hemen hazırlığımıza başlayalım. Hadi bakalım, kop gel. İlk etkinlikte bizi karşılayan şey boşluk doldurma. Boşluk doldurmaya hemen bakalım. Dünyanın nokta nokta etrafında dolanması ve eksen eğikliği sebebiyle mevsimler oluşur diyor. Bunun aslında hemen nedenini biliyoruz. Eksen eğikliği artı dünyanın güneş etrafında dolanmasıyla birlikte mevsimler oluşuyordu. O halde ilk boşluğumuz güneş olacak. Bir bölgenin iklimi zaman dilimlerinde yapılan gözlemlerle belirlenir. İklim otuz beş ila kırk yıllık uzun zaman dilimlerinde yapılan gözlemlerin ortalamasıyla belli oluyordu. D N A'nın temel yapı birimi neydi? Nükleotitler. Nükleotitler temel yapı birimlerimizken görev birimlerimizde D N A'da genlerdi. Anne ve babadaki karakterler nesilden nesile D N A'lar yardımıyla aktarılır. Yani D N A'lar aslında kalıtsal bilgilerimizi taşıdığı için nesilden nesile bilgileri aktaran bir faktör diye bahsediyoruz. Bir gende veya kromozomda meydana gelen değişime ne diyoruz? Mutasyon diyoruz. Mutasyonlar eğer oldu da eşey kromozomları üzerinde meydana geldiyse nesilden nesile aktarılıyordu. Ama vücut kromozomları üzerinde meydana geldiyse bu nesilden nesile aktarılmıyordu. Nokta nokta çalışmalarıyla daha verimli ve istenilen özellikle canlılar elde edilebilmektedir. Neydi bu? Islah çalışmaları. Ne diyorduk? Allah seni ıslah etsin. Allah seni ıslah etsin ne demek? Allah seni daha iyi etsin anlamına geliyordu. Ve ıslah çalışmaları aslında istenilmeyen özellikleri alıp istenilen özellikleri eklemekti. Katı cismin nokta noktası ile basıncı arasında doğru bir orantı vardır. Katı cismin hemen formülünü hatırlayalım mı? P eşittir G bölü S. P basınçtı, G ağırlıktı. Ağırlıkla basınç doğru orantılıydı. O halde katı cismin ağırlığı ile basıncı arasında doğru bir orantı vardır. Ancak yüzey alanıyla ters orantı vardır. Berber ve dişçi koltuklarının çalışma şekli Pascal ilkesinin uygulama alanlarına örnek olarak verilebiliyordu. Periyodik sistemde toplamda yedi tane ne vardı? Yatay satırlar. Yatay satırların adı neydi? Tabii ki periyot. on sekiz tane de nokta nokta bulunuyordu. on sekiz tane de grup bulunuyordu. Bunun on tanesi B grubu, sekiz tanesi A grubu idi. Bir maddenin kimyasal değişim gerçekleştirerek yeni maddeler oluşturması sürecine Tabii ki de bir tepkimeydi bu. Kimyasal tepkime deniyordu. Kimyasal tepkimenin önemi neydi? Toplam kütle korunur, atom sayısı korunur, atomun cinsi korunur. Ama moleküler sayısı, fiziksel hali maddenin tabii ki değişebilir. Aşağıdaki ifadelerin doğru olanların başına D, yanlış olanların başına yanlış yazınız diyor ikinci etkinliğimizde. Oğlak dönencesi üzerindeki bir bölgede gece gündüz süreleri daima eşittir. Oğlak dönencesinde biz ne diyorduk? Bizim iki tane ekinoks tarihimiz vardı. yirmi bir Mart, yirmi üç Eylül. Ancak bu tarihlerde gece gündüz süreleri eşitleniyordu. Çünkü dünyada on iki saat gece, on iki saat gündüzün yaşandığı bu tarihlere ekinoks tarihi diyorduk. O halde bu yanlış oldu. Küresel ısınma sonucunda bazı bitki ve hayvan türleri nesillerin tükenme tehlikesiyle karşı karşıya kalır. Bu neydi? Atmosferde biriken gazlar yüzünden dünyanın sıcaklığı daha fazlalaşıyordu ve bu olay küresel ısınma olarak biliniyordu. Küresel ısınma nedeniyle de doğal yaşamın dışına çıkıp alışık olunmayan aslında ortamlara adapte olunduğu için nesillerde nesil tükenme sorunuyla karşı karşıya kalıyoruz. Canlıların kromozom sayısı arttıkça gelişmişlik düzeyi artar. En büyük yanlışımız bu. Eğrelti otu beş yüz kromozoma sahipken insan kırk altı idi. O halde neden eğrelti otu daha gelişmiş değildi? İşte bu bize kromozom sayısıyla gelişmişlik arasında bir ilişki yokturun en güzel kanıtı. Bir karakter açısından aynı genlere sahip döllere melez döl ya da heterozigot. Aynı dediği şu. Büyük A ile büyük A ya da küçük A ile küçük A. Bu heterozigot değil, homozigottu. Heterozigot için bir tane büyük, bir tane küçük harfe ihtiyacım vardı. O yüzden yanlış. Mutasyonların tamamı hücreye zarar verir. Tabii ki yanlış. Örneğin Van kedisinin bir gözünün mavi, bir gözünün yeşil olması tür içi çeşitlilik yani varyasyona neden oluyordu. O zaman doğru yanlışımızı da tamamladığımıza göre hemen diğer etkinliğe geçelim. Evet sevgili portakallarım, burada da fiziksel ve kimyasal değişimleri tartışıyoruz. Fiziksel değişim neydi? Sadece maddenin dış görünüşü değişiyordu. Herhangi bir iç yapısıyla oynamıyorduk. Ancak kimyasal değişimde maddenin hem iç hem de dış yapısı değiştiği için biz buna kimyasal değişim diyorduk. Etin doğranması. Sadece doğrama işlemi yapıyorum. Yani bir fiziksel değişim. Yemeğin pişmesi kimyasal değişim çünkü artık tazeliğini kaybetti ve pişmiş bir yemek haline döndü. Ekmeğin küflenmesi kimyasal bir değişim. Mumun erimesi fiziksel, ancak mumun yanması deseydi o fitil var ya, ip, o yandığı için bir kimyasal değişim olacaktı. Gökkuşağının oluşması fiziksel bir değişim.
Bunu renkler birbirinden ayrılıyor. Aa işte ayrıldı, bunlar kimyasal değişim diye düşünmeyelim. Normalde beyaz ışık bütün renkleri içerir içinde. Beyaz ışık prizmadan geçtiğinde kırılır ve renklerine ayrılır normalde. O yüzden biz buna fiziksel değişim diyoruz. Saçın boyanması kimyasal bir değişim. Suyun elektrolizi kimyasal bir değişim. Yani o içindeki atomları birbirinden ayırma işlemi. Yağmurun oluşumu fiziksel bir değişim. Çünkü yağmurun oluşumu bir hal değişimi olayı normalde. Suyun buharlaşması, buhar olan suyun tekrardan yoğuşarak sıvı olarak düşmesi, elmanın kararması ve çürümesi kimyasal bir değişim olacakken şekerin suda çözünmesi yine fiziksel bir değişime girecektir. Gelelim dördüncü etkinliğe. Dördüncü etkinliğimizde görüyorum ki periyodik tablo var. Periyodik tablo ile ilgili ilk çalışmaları Döbereiner yapmıştı. Son çalışmayı ise Moseley ve Seaborg yapmıştı. Bunu da kendimize hatırlatalım. Demir, sodyum ve hidrojen elementleri metaldir. Evet, mavi renkle gösterilen yerler normalde metal rengi gösteriyor. Yeşil olanlar yarı metali gösteriyor. Kırmızı olan renkler, şu kırmızı olan renkler tamamen ametali gösteriyor. Sarı olanlarsa soylular, periyodik tablonun sonundalar. Soylular onlar soy gazları gösteriyor. Ancak şurada hidrojen istisna olarak metallerin olduğu yerde bir tane protonla bulunduğu için kendisi metal değil, ametal olacaktı. Flor elementi elektrik akımını iletmez. Ametaller elektriği iletmezken metaller elektriği iletir. Yani elektrik akımını iletmediği ifadesi doğru. Argon elementi kararlı yapıya sahiptir. Argon elementi soylu. Soylu olduğu için kimseyle elektron alışverişine girmez. O yüzden kararlıdır. Doğru. Silisyum elementi yeşil rengin olduğu yerde, yani yarı metallerin olduğu yerde doğru. Silisyum elementinin elektrik ve ısı iletkenliği flordan kötü, demirden iyidir diyor. Oysa ki demirin elektrik iletkenliği silisyuma göre daha iyi olacaktı. Bu ifademiz de yanlış oldu. Böylece periyodik tabloyu da tekrar etmiş olduk. Evet, birkaç tane de test sorusu çözelim sevgili portakallarım ve böylece sizin de yazılıya hazırlık videonuzu tamamlayalım. Bir öğrenci önce tek ayağı üzerinde, sonra iki ayağı üzerinde duruyor. Öğrencinin bu iki durumda yere yaptığı basınç ile ilgili ifadelerden hangisi doğrudur? Tek ayağının üzerinde duruyorsa bir S'lik alan kaplarken iki ayağının üzerinde duruyorsa iki S'lik bir alan kaplıyordur. Yani yüzey alanını ikinci durumda arttırmıştır. O halde yüzey alanı arttıysa basınçla yukarıda da söylemiştik ters orantılıydı. Ne oldu burada? Basıncım birazcık daha düştü. Neye göre düştü? Birinci duruma göre düştü. Çünkü birinci durumda tek ayağının üzerinde durarak aslında basıncını da arttırmış oldu. O zaman hemen cevaba bakıyoruz. Tek ayağı üzerinde dururken yere yaptığı basınç daha fazla olacak. Yani cevabımız C şıkkı.
Hemen yandaki soruya bakalım. Aşağıda bir bölüm verilen periyodik sistemde bazı elementlerin yerleri gösterilmiştir. Bu elementlerle ilgili hangi ifademiz yanlıştır diyor. M ve L. M ve L elementlerinin son katmanlarındaki değerlik elektron sayısı eşittir. Evet, burası iki A grubu, burası sekiz A grubu. Normalde grup numarası bize son katmandaki elektron sayısı ile ilgili bilgi verirdi. Ancak L'nin olduğu yerde helyum vardı ve helyum sadece iki tane elektronuna sahipti. iki elektrondan dolayı son katmanında iki. M de iki A grubunda olduğu için son katmanda iki elektron var. Bu yüzden bunların değerlik elektron sayıları eşit. A'yı eledik. L ve N elementlerinin kimyasal özellikleri benzerdir. L ve N'lere baktığımızda aynı grupta yer alan elementler kimyasal olarak benzerdir diyoruz. Bu doğru oldu. M ve P, M ve P elementleri aynı element sınıfında yer alır. Kesinlikle ama kesinlikle yanlış. Çünkü M bir metalken P'nin olduğu yerde şöyle aşağı doğru kaydırdığımızda yarı metaller başlıyor ve hatta P'nin olduğu yerde bor var. Bor da bir yarı metal. Bu yüzden onlar aynı element sınıfında yer almazlar. Doğru cevabımız C şıkkı oldu. Ama D'ye de bakalım. K, L, N elementleri oda koşullarında gaz haldedir. Hidrojen, helyum ve şuradaki hemen argon tamamen ametal grubunda yer aldığı için bunlar birer gaz haldedir. O yüzden bunlar doğru olacak. Hemen gelelim şu soruya. Bu soruda birlikte bakalım. Aşağıda verilen çaprazlamalardan hangisinin sonucunda saf döl çekinik özellikle bireyler dünyaya gelebilir? Saf döl dediği tamamen aynı genlere sahip olmasını istiyoruz. Şuraya baktığımızda aslında hepsi homozigot ve homozigot olduğu için büyük A büyük A olarak tek ihtimal olacak yavrularda. O yüzden cevap A olacak. B şıkkında büyük B küçük B yavrusu olacak. D şıkkında büyük S küçük S yavrusu olacak. C şıkkında ise büyük D büyük D, küçük d küçük d ve aynı zamanda büyük D küçük d yavruları olacak. O yüzden sadece saf döl oluşma ihtimali A şıkkında. Son olarak bir de dokuzuncu soruya bakalım. Aşağıda bir değişim modellemesi verilmiş. Gördüğünüz üzere mavinin arasındaki bağlar ve sarının arasındaki bağlar koparak mavi ve sarıların oluşturduğu yeni bir madde oluşumu söz konusu olmuş. Yeni bir madde oluşuyorsa bu benim için kesinlikle kimyasal değişime örnektir. Maddenin kimliği ve maddenin iç yapısında kimyasal değişimlerde değişim bekliyorum. Böylece cevabımız C şıkkı oluyor. Evet sevgili Portakalım, seninle birlikte sekizinci sınıfın birinci dönem ikinci yazılısına böylece hazırlanmış olduk. Ne yaptık? Güzelce konuları tekrar ettik. Basit bir video olsun istedim. Şöyle genel hatlarıyla konuları, özellikle önem verdiğim konuları genel olarak bilgilerinizi tazeleyin istedim.
Daha fazlası yine konu anlatımları, yine soru çözümleri zaman zaman kanala yüklenmeye devam edecek. Ama benim video yükleyebilmem için sen ne yapıyorsun? Beni hem arkadaşlarına yayıyorsun, hem bu kanaldan vitaminleri kapıyorsun, hem de bol bol like atıp bol bol abone sağlıyoruz bana ve kanalımıza. Böylece güçlü bir kanal haline gelip daha eğlenceli, daha keyifli videolar çekiyoruz. O zaman ne yapıyoruz? Hemen sloganımızı söylüyoruz. Kendimize çok iyi bakıyoruz, vitaminli kalıyoruz, fende kalıyoruz ve hoşça kalıyoruz. Görüşürüz.